Evet kıymetli arkadaşlarım, yağmurlu bir Ankara günüyle ben burada bu dersin videosunu alacağım. Bugün artık takip yollarını, takip çeşitlerini anlatacağım. Çok önemli bir ders. Çünkü şurada gördüğünüz tablo aslında bizim eğitim süreci boyunca anlatacağımız konuların ana iskeletini oluşturuyor. Her zaman mantığıyla anlatmaya çalışacağım. İşte bu mantığı kavrayabilmeniz için bu dersi çok iyi bir şekilde dinlemeniz gerekiyor. Kıymetli arkadaşlarım, bir alacak borç ilişkisi var demiştik ve bu alacak borç ilişkisine istinaden bizim alacaklarımız artık takip yollarını aramaya başlıyor. Takip yollarını ararken karşısına iki farklı yol çıkıyor. Bunlardan birincisi icra yolları, bir diğer ismiyle cüzi icra. Bir diğer yol iflas yolları, bu da külli icrayı oluşturacak. Zaten önce ne yapacağız biz? Şuradaki icra yolları başlığı altındaki tüm takip çeşitlerini tek tek inceleyeceğiz. Ardından icra hukuku bitti diyeceğiz ve iflas hukukuna geçiş yapacağız. Şöyle şurayı bir temizleyeyim. Alacaklı eğer ki alacağına kavuşmak için icra takibi yapmak istiyorsa o halde bu yoldan giriş yapması gerekiyor. İcra yolları iki başlık altında toplanmış. Bunlardan birisi haciz yolu, yani borçlunun mevcut mallarına haciz tesis ediliyor ve bu hacize istinaden de mallar satılıp paraya çevriliyor ve alacaklı bu şekilde alacağına kavuşmuş oluyor. Bir diğer yol ise rehnin paraya çevrilmesi yolu. Rehnin paraya çevrilmesi yoluyla takip yapabilmesi için ise mutlaka ne yapılması lazım? Alacağının rehinle teminat altına alınmış olması gerekiyor. Şurayı hemen kısaca anlatayım. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki bizim borçlumuz Bora var. Bu borçlu Bora ne yapacaktır? A bankasına gidecektir ve bir kredi çekecektir. A bankası da borçluya yani Bora'ya kredi verirken bu kredi alacağını teminat altına almak için Bora'ya ait taşınmaz üzerine de bir ipotek tesis edecektir. Yani taşınmaz üzerinde bir rehin söz konusu değil mi? Bu ipoteği tesis ettikten sonra eğer Bora borcunu ödeyemezse o halde A bankası ne yapabilecektir? İcra yollarından rehnin paraya çevrilmesi yoluyla takip başlatacak. Bora'ya ait bu rehini taşınmaz satacak ve alacağına kavuşacak. Aslında rehnin paraya çevrilmesi yoluyla takibi kısaca bu şekilde anlatabiliriz. Alacaklının daha öncesinde tesis ettiği bir rehin yoksa, bu taşınır rehin olabilir ya da ipotek olabilir. Rehnin paraya çevrilmesi yoluyla takibe başvuru yapamayacaktır. Ne yapması lazım? Haciz yollarına gitmesi lazım. Haciz yollarını da iki şekilde inceliyoruz. Bunlardan birincisi ilamsız icra takibi. İlamsız icra aslında dört ana başlıkta inceleniyor. Bunlardan birincisi ve bizim için en önemli olanı genel haciz yoluyla takip. Değerli arkadaşlarım, biz aslında icra hukukunu genel haciz yolu ile takip üzerinden anlatacağız.
Hükümlerin hepsini detaylı bir şekilde vereceğiz. Bu hükümler diğer haciz yollarıyla da çoğu zaman ortak hükümler oluşturacak. Biz diğer hükümleri anlatırken sadece genel haciz yolu ile takipten farklı olan hususları inceleyeceğiz ve böylelikle de aslında bizim işimiz kolaylaşmış olacak. Genel haciz yoluyla takip bu bağlamda önemli. İkinci çeşidimiz kambiyo senetlerine özgü haciz yolu. Yine kiralanan taşınmazın tahliyesi var ve abonelik sözleşmelerine ilişkin haciz yoluyla biz ilamsız icra takibini 4 ana başlık altında inceleyeceğiz. Tabi ilamsız icra takibi ile alakalı şunu söyleyelim. Kural olarak yalnızca para ve teminat alacaklarını kapsıyor. Yani para ya da teminat alacağı dışındaki herhangi bir alacak için biz kural olarak ilamsız icra takibi yapamayacağız. Burası çok önemli. Evet, bir de ilamlı icramız var. İlamsız icranın aksine her çeşit alacak için başvuru yapılabilecek. Ancak burada şöyle bir şart var. Alacaklının elinde mutlaka borçlusuna karşı aldığı bir ilam ya da ilam niteliğinde bir belgenin olması gerekecek. Kanun koyucu böyle bir şart öngörmüş. Her çeşit alacak diyoruz. Yani bu bir para ya da teminat alacağı da olabilir. Ya da bir taşınırın teslimi, bir taşınmazın tahliyesi, bir işin yapılması ya da yapılmaması şeklinde karşımıza çıkabilecektir. Her çeşit alacak için ilamlı icraya başvuru yapacağımızı adımız kadar iyi bileceğiz. Bu süreçlerin nasıl işlediğini sizlere kısaca anlatacağım. Kavramsal olarak bir harita oluşmasını artık istiyorum. Ama öncesinde şu iflas yollarını da bir açıklayalım. İflas yolları yani külli icra dediğimiz hususta ikiye ayrılıyor. Bunlardan birincisi takipli iflas, diğeri ise doğrudan doğruya iflas. Takipli iflası da genel iflas yolu ve kambiyo senetlerine mahsus iflas yolu olarak iki başlık altında inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi biz aslında tüm süreci burada özetlemiş oluyoruz bir tablo halinde. Şimdi ilerleyen derslerimizde icra organlarına geçeceğiz. Orada takip talebi diyeceğiz, ödeme emri diyeceğiz, takibin kesinleşmesi diyeceğiz belki. Ancak bu kavramların en başta ne ifade ettiğini bilmenizde fayda görüyorum. İşte bu yüzden de genel haciz yolu ile takip ile ilamlı icra takip sürecini kısaca sadece kavramları vererek süreci anlatacağım ve bu dersi tamamlayacağım. Evet, ilamsız icra çeşitlerinden genel haciz yolu ile takip süreci nasıl gerçekleşiyormuş? Biliyoruz sadece para ya da teminat alacağı için bu yola başvuru yapılabiliyordu. Alacaklı para ya da teminat alacağının tahsili için bir takip talebi dolduracak ve bu takip talebini icra dairesine verecek. İcra dairesi takip talebini aldıktan sonra ne yapacaktır? Bir ödeme emri gönderecektir. Bunu icra dairesi düzenliyor ve borçluya tebliğ ediyor. Ödeme emrinde borçluya şunları ihtar edecek. Ey borçlu, bu ödeme emrinde yazılı bedeli öde. Ödeme emrine karşı herhangi bir itirazın varsa süresinde itiraz et. Eğer ödemezsen ya da süresinde itiraz etmezsen takibi kesinleştireceğiz ve takibin kesinleşmesiyle birlikte haciz aşamasına geçeceğiz şeklinde bir ihtarda bulunuyor icra dairesi borçluya.
Şimdi şunu söyleyelim. Eğer bu borcu ödemeyecekse bile mal beyanda bulunması lazım. Mal beyanda bulunmazsa bunun bazı cezai yaptırımları söz konusu olacak. Zaten detaylı bir şekilde göreceğiz. Değerli arkadaşlarım, önemli bir noktaya değineceğim. Takip kesinleşirse, takibin kesinleşmesi artık alacaklının borçlunun mallarına haciz konulmasını talep etme yetkisini doğuracak. Çok önemli. Takip kesinleşti. Hop, hacizin kapıları aralandı. Eğer haciz konulduktan sonra haciz de kesinleşirse bundan sonraki süreçte bu hacize istinaden, ki o yüzden haciz yolu diyoruz zaten, bu hacize istinaden borçlunun malı satılacak. Satış aşamasında biliyorsunuz ihale düzenleniyor. Taraflar bu ihaleye giriyorlar ve bir ihale bedeli yatırıp bu malı satın alabiliyorlar. İşte artık o ihale bedeli icra dairesinin kasasına girecek. İcra dairesi bu parayı paylaştıracak ve takip bu şekilde son bulacak. Eğer ki bizim alacaklımız takip son bulmasına, borçlunun malları satılmasına rağmen alacağının tamamına kavuşamazsa işte burada da aciz vesikası dediğimiz bir durum karşımıza çıkacak. Bunu zaten detaylı bir şekilde konuşacağız. Genel haciz yoluyla takip süreci bu şekilde işletilecek. Bir de ilamlı takip süreci var. O nasıl işletiliyor ona da bir bakalım. Evet, ilamlı icra takibi sürecini işletebilmek için bizim ne yapacaktı? Alacaklımız mutlaka ilam ya da ilam niteliğinde bir belgeye sahip olacaktı. İşte bu belgeye istinaden ne yapacak? Bir takip talebi dolduracak ve bunu icra dairesine verecek. İcra dairesi bakın burada ödeme emri değil bir icra emri hazırlıyor. Burayı zaten defalarca söyleyeceğim ve bu icra emrini borçluya tebliğ ediyor. Bakın borçluya tebliğ ediyor ve diyor ki ey borçlu, senin borcun, örnek veriyorum, bir para alacağı değil. Sen bu takip konusu edimi yerine getir. İşte burada bir taşınırın teslimi olabilir, bir taşınmazın tahliye edilmesi olabilir, bir işin yapılması olabilir. Artık takibe konu edim neyse onun yerine getirilmesi ihtarında bulunacak. Eğer bir para alacağından bahsediyorsak o halde bu borcun ödenmesi hususunda ihtarda bulunuyor icra emrinde. Öde ya da yerine getir. Ödeme yapmazsan veya bu takip konusu edimi yerine getirmezsen bu takip kesinleşir. Takibin kesinleşmesiyle birlikte haciz aşamasına geçilir. İşte az önce bahsettiğim gibi takibin kesinleşmesinden sonraki tüm aşamalar zaten genel haciz yoluyla takipteki gibi olacak. Biz ileride bu hususları da anlatırken zaten aynı şeyi söyleyeceğiz. Buraları tekrar tekrar konuşmayacağız. Evet, ilamlı icra takip süreci de bu şekilde işleyecek ve alacaklı alacağına kavuşmak için bu yollara başvuru yapacak kıymetli arkadaşlarım. Takip süreçlerinden bahsettim. Şimdi cüz'i icra, külli icra dedik. Aralarındaki farkı da bir tablo halinde sizlere anlatayım ve dersi tamamlayayım.
Evet, cüz'i icra dedik. Aslında bir yerde buna icra hukuku diyebiliriz. Külli icra ise bizim karşımıza iflas yolları, iflas hukuku olarak çıkabilir. Biz bir icra takibi başlatacaksak tüm alacaklar için icra takibi başlatabiliyoruz. Ancak bir iflas takibi başlatacaksak o halde iflas takibini yalnızca para ya da teminat alacaklar için başlatabiliyoruz. Bu ayrım önemli. Yani biz bir işin yerine getirilmesi için iflas takibi başlatamayacağız. Ya da bir tahliye talepli takip başlatacaksak bu hususta iflas takibi başlatamıyoruz. İcra takibi herkes için yapılabiliyorken iflas takibi ise yalnızca iflasa tabi kişiler için yapılabiliyor. İcra takibinde bizim borçlumuz yalnızca borç miktarı ile sorumlu. Yani diyelim ki 100.000 TL'lik bir takip başlatıldıysa bizim borçlumuzun yalnızca 100.000 TL'lik mal varlığı satılacak ve paraya çevrilecek. Ancak iflas takibinde öyle olmuyor. İflasın kesinleşmesiyle birlikte artık borçlunun tüm mal varlığı satılacaktır kıymetli arkadaşlarım ve tasfiye edilecektir. Burası çok önemli. Yine icra takibinde yani cüz-i icrada haciz ve mal beyan aşamaları varken külli icrada haciz ya da mal beyanı aşamaları bulunmuyor. Devam edelim. Hem cüz-i icrada hem de külli icrada önce rehne başvurma zorunluluğu mevcut kıymetli arkadaşlarım. Yani bir alacak rehinle teminat altına alındıysa işte bu alacağın bu rehinli mal satılmak suretiyle karşılanması yoluna gidilmesi gerekiyor öncelikle. Her ikisi için de bu kural geçerli ve son olarak da cüz-i icradan sadece takip yapan alacaklı faydalanırken külli icradan tüm alacaklılar faydalanıyor. Çünkü burada borçlunun tüm mal varlığı satılarak paraya çevriliyor. Evet değerli arkadaşlarım, önemli bir dersi geride bıraktık. Temel kavramları, temel süreçleri sizlere verdim. Eğer bir sorunuz varsa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz.